Konda'nın genel müdürü Bekir Ağırdır bir araştırma yapıyor. Şimdi bu araştırma, ekrana getirmek istiyorum izniniz olursa. Bu araştırmada deniliyor ki Deutsche Welle Türkçe'ye araştırmadan çıkan sonuçları değerlendirmiş. Ben de oradan alıntı yapan Samanyolu Haber'den alıyorum. Diyor ki Bekir Ağırdır'a göre siyasete ve medyaya hakim olan mevcut kutuplaştırıcı tavır toplumda kimliğe dayalı ayrışma ve çatışma yaratamıyor. Son on yılda on kez sandığa gittik ama bu seçimlerde siyasi tercih değil kimlik sayımı yaptık diyen Ağırdır'a göre artık belirleyici olan şey yoksulluk. Ve devamında da diyor ki özellikle son iki yıldır kimlik ve kültür temelli sorunlar yerini sınıfsal problemlere bırakıyor. Ülkede yoksulluğun ve gelir dağılımındaki eşitsizliğin esas problem haline geldiğini, bu ortaklaşmanın farklı kimlikler arasındaki çatışma riskini de bertaraf ettiği görüşünde. Ağırdır'a göre toplum hala bir arada yaşayabilmek için serin kanlı bir tavırla çözüm bekliyor. Devamında da siyasetten de bekleniyor deniliyor. Bu arada enteresan bir detay var mesela. O da şu. yirmi beş yirmi altı Eylül arasında otuz bir ilde iki bin dört yüz kişiyle yapılmış bu araştırma. Ee, Türk toplumunun yüzde seksen üçü için temel insan hakları doğuştan geliyor. Katılımcıların yüzde seksen dördü hükümeti eleştirmeyi ve protesto etmeyi doğal bir hak olarak görüyor. Her beş kişiden üçü toplumsal eylemlere biber gazıyla müdahale edilmesini insan hakkı ihlali olarak görürken ankete katılanların yüzde yetmişi Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rektör atamalarına karşı yapılan protestoları da haklı buluyor. Bunlar Türkiye'nin aslında resmini ortaya koyması bakımından önemli araştırmalar. Evet, toplumu gerçekten A K P ayrıştırıyor dedik ve bunun da örneği olarak aslında Süleyman Soylu'nun meclis kürsüsünde yaptığı ve de şiddetin ortaya çıktığı Alpay Özalan'ın Özgür Özel'e attığı yumrukla gördük. Aynı zamanda kendilerinden olmayan herkesi vatan haini ilan ettiler. İşte bilmem şunun uşağı ilan ettiler, şöyle ajan ilan ettiler vesaire vesaire. Toplumu kutuplaştırıcı bir dil kullanıyorlar. Ta zirvesinden zırvasına kadar tabir yerindeyse. Bunu e, durdurabilmek mümkün mü arkadaşlar? Siz ne diyorsunuz? Toplumdaki bu ayrıştırma durdurulabilir mi? Ve ne kadar zamanda durdurulabilir eğer mümkünse bu? Yoksa bu ayrıştırma ya da kutuplaştırma Türkiye'yi bir çatışma iklimine mi doğru götürüyor?
Ben e, başlayabilirim önce.
Buyurun Murat Bey.
Önce ben biraz bu e, on Aralık insan hakları ile alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Çünkü bunun temelini eğer iyi anlayamazsak yapılan bu araştırmanın da nereye gittiğini çok iyi anlayamayız. Çok kısa üzerinde duracağım.
Birazdan bu konuda birazdan bu konuda bir de bandımız olacak. A S T'nin faaliyetini.
Evet.
Buyur.
Evet. Şimdi e, on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Birleşmiş Milletler e, İnsan Hakları, Evrensel İnsan Hakları e, Beyannamesi adı altında bildiri yayınladı. E, buna üye bütün ülkeler e, imza verdi. sekiz tanesi hariç, altı tanesi Sosyalist Blok. E, bunlardan iki tanesi de Suudi Arabistan'la Güney Afrika idi. E, bunların çeşitli çekinceleri var.
Hı hı.
Suudi Arabistan'ın işte İslam'la ilgili çeşitli meselelerde çekincesi var. Ee, yine Güney Afrika'nın haklar ve eşitlikler noktasında Sosyalist Blok da birinci ve on yedinci maddeye itiraz ediyor. Birinci maddede e, şu, şunu diyor bu bildirgenin birinci maddesi. Her insan özgür ve eşit doğar. Kılıçdaroğlu da bu, bugün bahsetti. Aldığı çoğu şey zaten İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nden aldı orada. Birinci bu. on yedinci maddede de mülkiyet hakkı var. Sosyalistler biliyorsunuz mülkiyet hakkına karşı biraz daha tepkililer. Şimdi bu işin merkezi. Şimdi bu Bekir Ağırdır'dan, Konda'dan bunu isteyen kim? İsveç merkezli Uluslararası İnsan Hakları Örgütü olan Civil Rights Defenders için hazırlandı bu yapılan araştırma.
Hı hı.
otuz bir ilde iki bin dört yüz iki kişiyle yapıldı bu araştırma. Eylül ayı içerisinde yapıldı. yirmi beş ile yirmi altı Eylül ayı içerisinde yapıldı. Tabii bunların, bu verilerin data olarak toplanması, analiz yapılması, bunlar bir süreçtir ve bunlar yeni açıklandı. Şimdi burada benim üzerinde duracağım, altını çizmek istediğim şey çok önemli. Bir, Türkiye toplumunda protesto kültürünün yer ettiğine dair çok önemli veri gördüm ben burada. yüzde seksen dört katılımcıların yüzde seksen dördü protesto hakkının engellenmemesi gerektiğini, ya bu, bu Türkiye gibi davranışçı bir eğitim modeliyle gelmiş bir toplumda, yani devletin istediği şekilde bir birey yetiş, olarak yetişmiş, e, nüfusunun hemen hemen tamamına yakını böyle yetişmiş bir toplumda bence çok önemli bir veri bu.
Hı hı.
Protesto kültürünün, eleştiri kültürünün, eleştirel düşüncenin yer edinmesi, bu önemli bir veri. Bir bu, bunu söyleyeceğim. Bu bağlamda da mesela yüzde yetmişi Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör atamalarındaki e, itiraz ve e, şeylere haklı görüyor yani. Bunlara diyor protesto edile, edilebilir diyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Yine bunların yüzde yetmiş üçü katılımcıların Türkiye'de bir insan hakları sorunu vardır diyor. Bakın arkadaşlar, bunu, bunu bold yapmamız lazım burayı. Katılımcıların yüzde yetmiş biri Türkiye'de insan hakları sorunu vardır diyor. Peki burada insan haklarından sorumlu olanlar kimlerdir sorusuna verilen cevaplar yüzde elli altısı siyasetçilerdir diyor.
Hı hı.
Bu da siyasetin şapkayı önüne koyup biraz düşünmesi lazım. Siyasetçiler Türkiye'de yaşanan insan hakları sorunlarının yüzde elli altısını sebebi olarak görülüyor yüzde elli altısı tarafından. yüzde otuz ikisi de medya görülüyor arkadaşlar. Bu da çok ilginç. Ee, yani bunu da bir yere not etmemiz lazım yani. Şimdi siz de e, Girişte ifade ettiniz. Son iki yıldır kimlik ve kültürel temelli sorunlar yerini sınıfsal problemlere bıraktı. Bunu da çok derin, ariz ve amik bir şekilde bizim düşünmemiz, konuşmamız lazım. Türkiye'de artık sorunlar sınıfsal sorunlara, yani evrildi sorunlar. Dolayısıyla buna uygun yeni parti politikaları, çözüm önerileri, yeni stratejilerin geliştirilmesi lazım Türkiye'deki siyasi partilerin. Bilmiyorum Türkiye'deki muhalefet partileri bunun farkında mı? Bunu da buradan söylemek istiyorum ben. Yine toplum bir arada yaşamak için çözüm istiyor. Bunun için de serin kanlı bir şekilde bekliyor. Ama bu bekleyiş bence çok uzun sürmeyecek. Bu bekleyiş eğer bir çözülmeye, bir patlamaya, bir toplumsal cinnet haline dönüşürse Arjantin'den beter oluruz diye düşünüyorum ben.
Allah korusun.
Dolayısıyla evet, bunu dolayısıyla çok ciddi devletin ilgili e, birimleri, ilgili kurumları çok ciddi bir şekilde ele almalı ve problemi oluşturan kimlerse, hangi politikalarsa, hangi problemin kaynağı nelerse bunlara çözüme dönük olarak çözüm önerileri geliştirmelidir. Yine e, çok ilginç bir veri bu araştırmada. E, rapora göre toplum genelinde insan hakları alanındaki sorunları mevcut hiçbir siyasi partinin, partinin çözemeyeceğine inanıyor katılımcılar. Bu da çok ilginç. Bu da Kılıçdaroğlu'nun son açıklamalarıyla da bağlantılı, yeri geldiğinde onu orada konuşacağız.
Bu da evet.
Ama biz şunu biliyoruz, bu, de, bu görev devlette ve kurumlarda. Dolayısıyla da toplumun devlete ve kurumlarına olan, demokratik kurumlarına olan yargı, güvenlik, e, işte bürokrasi kurumlarına, işte TÜİK, e, Hazine Bakanlığı'ndaki işte Merkez Bankası gibi bu kurumlara olan güven, bunlar gitmiş bitmiş yani. Toplum katılımcılar buna güvenmiyor, bunlara itimat etmiyor. Ya ve şunu belirtiyor Bekir Ağırdır. Çözüm talebi, bu sorunlara ait çözüm talebi gelecek seçimlerde belirleyici etken olacaktır diyor. Yani bence e, muhalefet partileri için küçüğünden büyüğüne kadar hiçbirini ayırt etmiyorum ben. Eğer bu araştırma sonuçlarını çok güzel bir şekilde ilgili parti organlarında analiz edebilirlerse, çözümleyebilirlerse, yani her bir başlık altından kendilerine ait bir insan hakları, demokrasi ödevleri çıkartabilirlerse, neler yapılabileceğine ait görüşleri planlı bir şekilde süzüp ortaya koyabilirlerse, ben hem kendi partileri hem de Türkiye'de yaşayan Türkiye toplumları için çok önemli kazançlar elde edileceğini düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah.
Ayrıca bu konuyu da e, dile getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok önemli e, bir mevzuydu bence.
Evet.